Daha ne kadar oturacaksın burada? Geceye kadar, yarın sabah, 2 gün, 5 gün ve sonra? Sonrayı düşünmek bana mı kaldı diyorsun değil mi? Evet, sana kaldı. Bir yanda seni doğuran, diğer yanda da seni büyüten. Hangisine yüzünü dönsen, diğerine günah. Senin tek rehberin kalbin. Akıllı olacak bir iş değil bu. Yıllar sonra vereceğin karar yanlış bile olsa, inan bana hayatında verdiğin en güzel karar olacaktır. Git. Yüzleş. Sen güçlü bir çocuksun. Hatta ne çocuğu? Koca adamsın artık. Bir yaşa kadar insanın hikayesini başkaları yazar. Annesi yazar, babası yazar, öğretmeni, hatta arkadaşı yazar. Ve bir gün gelir, o kalemi sen alırsın eline. Ve başlarsın öfkeyle yazmaya. Bazen susarak, bazen de pişman olarak. Şimdi sıra sende. Al kalemi eline ve yazmaya başla. O konakta senin yazacaklarını ve söyleyeceklerini duymak isteyen insanlar var. Ve git onlara de ki, bundan sonra bu benim hikayem. Bunu ben yazacağım. Ama unutma Baran, bir gün gelir yazdıklarını silmek istersen, silmek zaman alır. Sildim zannedersin ama izi kalır. O yüzden yazdıklarına dikkat et. Bak, bu vav harfi. Vav harfi anne karnındaki çocuğa benzer. Çift vav'da buluşma, kavuşmadır. Al. Bu artık senin. Çok bekletme.
Günü geldiğinde bunu Baran'a ver. Herkesin doğru bildiği yanlışları sonra anlatırsın.
Doğrular için henüz erken. Daha zamanı var Baran.